Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Senegal Hollanda maçı ne zaman, saat kaçta ben kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Katar'ın ev sahipliği yaptığı iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası A grubunda yer alan Senegal ile Hollanda tarihlerinde ilk kez bugün karşı karşıya gelecekler. Yani yirmi Kasım Pazartesi günü saat on dokuzda başlayacak mücadele T R T bir'den naklen yayınlanacak. T R T bir ekranından bu mücadeleyi naklen ve şifresi olarak takip edebilir, izleyebilirsiniz. Her iki takımın muhtemel on birlerini sizlere aktaralım. Senegal'de kalede Edouard Mendy oynayacak. Savunma dörtlüsü Sabaly, Koulibaly, Diallo ve Fodé Ballo olacak. Orta saha üçlüsü Idrissa Gana Gueye, Mendy ve Sarr olacak. Hücum üçlüsü ise Jackson, Dia ve İsmaila Sarr olacak. Hollanda'ya baktığımızda Hollanda üç dört üç dizilişiyle sahaya çıkması bekleniyor. Kalede Pasveer. Defans üçlüsü Timber, Van Dijk, Matthijs de Ligt. Orta saha dörtlüsü Denzel Dumfries, Frenkie de Jong, Koopmeiners ve Daley Blind. Hücum üçlüsü ise Steven Bergwijn, Memphis Depay ve Gakpo'nun olması bekleniyor. Her iki ekibe de bu mücadele başarılar diliyor ve videomuzun sonuna gidiyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.